Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyorum. Çekelim. Arada sırada ben böyle yapacağım. Arkadaşlar bu düz durmuyorsa şöyle şunu yap. Şarj devam et. Zar zor ayarladım. Bakayım neler çıkmış. Ay değil. Burada arkadaşlar Frank çıkardım. Şu kupa yolunda. Tamam, Frank çıkardım bakın. 8. rütbe zaten görüyorsunuz. <clears throat> 9 tane savaşçım var. 10. savaşçıyı da Brock. 10.000 kupaya ulaşmaya çok az kaldı arkadaşlar. Tamam, hepsi görünüyor. Arkadaşlar görünmezse çok özür dilerim. Arkadaşlar bu video belki biraz kısa olabilir. Hemen o. Aş. Arkadaşlar kaç. Kaç kaç. Bip. Harbiden bip ya. Gördünüz mü ya? Sürdü benim karakter. Acayip sürdü. Ha ha ha. Al bakalım. Al bakalım. Ya boş boşuna bana ultimi kullandırdı. Öl. Öl. Arkadaşlar bu bir spor. Şöyle gördünüz mü? Komple çekiyor değil mi? Tamam. Arada sırada şöyle yapacağım. Çünkü arkadaşlar yastıkla çektiğim için biraz kötü oluyor çekilmesi. Ta kamera tutacağım falan yok. Neyse. Ay arkadaşlar ben bugün başka bir video çekeceğim ama onu artık bir ara çekeriz. Bakın arkadaşlar şimdi bakın izleyin. Nasıl? Hile. Hilelerin hilesi. Üzüldüm arkadaşlar valla. <clears throat> Ben burada arkadaşlar 3 maç atarım. 3 maç attıktan sonra sizle kupa yolu ne varsa açarız. Arkadaşlar ben... Lan yeter. Karıl. Yani ölmek mi istiyorsun ha? Ölüne susadın mı? Kardeşim. Öl. Allah'ın manyağına bak ya. Şöyle gördünüz mü? Frank'a bulaşıyor. Ben en iyi oyuncuyum. Evet arkadaşlar. Brawl Stars videosunun ikincisi geldi arkadaşlar. Umarım bu video iyi olur arkadaşlar. Allah. Allah. Belam. Allah. Lan bu manyak. Ananı. Siz gördünüz mü? Ana. Şöyle şimdi bunu açacağız. Evet. Arkadaşlar bir kere daha birinci olabilirsem açacağım. Yuhuu. Çikidan çikidan çikidan. Cin. Yok sen. Sen de arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar iyi. Hayır internet. No, en sıkıntılı yaşadığım şey. Yok arkadaşlar. Ben yokum ya. Ben burada yokum. Ben burada yokum. Bak. Al bakın gittim gittim. Tamam. Bir şey gördüm. Şimdi orada. Beni bekliyor. Beni bekliyor. Beni bekliyor. Allah Allah. 9. rütbe oldu. İyi. Ha tamam, en azından 36 tane vardı. Sıkıntı yok. Umarım arkadaşlar kutu çıkar. Kutuma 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 kutuma. Kutu çıktı. Ay hiçbir şey çıkmadı. Bakın arkadaşlar 30 elmas var, 30 elmas. Aa. Bakın arkadaşlar bir dakika, ücretsiz bir şey gelmiş. Bakın arkadaşlar şimdi. Bakıyorum ücretsiz. Bu muydu ya ücretsiz? Ha şu ücretsiz dediği şeye bakın. Allah Allah. 500. İdare ederiz.
Aa, arkadaşlar bakın 20 elması bu varmış tam para. Arkadaşlar bir dahaki videoda arkadaşlar elmas kapmaca değil de şöyle güzel bir etkinlik oynarız. Evet arkadaşlar, elmas kapmacayı oynarız arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Bakayım birkaç kişi tamam. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Like veya unutmayın. Görüşürüz.